Hababam sınıfının yaratıcısı Rıfat Ilgaz, bin dokuz yüz ellili yıllarda Dolmuş isimli mizah dergisinin yazar kadrosuna dahil oldu. Burada ilk kez Stepne ismini kullanarak Hababam sınıfını yazmaya başladı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Hababam Sınıfı öyküleri birleştirilerek kitap haline getirildi. Kitap on bin adet basılarak dönemi için ulaşılmaz bir rekora imza attı. O yıllarda genç bir tiyatrocu olan Zeki Alasya, Hababam sınıfını tiyatroda sahnelemek için Rıfat Ilgaz'la iletişime geçti.
Cesaret ettim, bir mektup yazdım. İşte dedim ki ben bir amatör tiyatro oyuncusuyum. Aynı zamanda oyunlar sahneliyoruz. Hababam sınıfını tiyatro yapmak istiyoruz biz. Bizim paramız yok, bir amatör tiyatroyuz. Bir hafta sonra bir mektup geldi. Hababam sınıfının bütün haklarını sana veriyorum genç adam. Başarılar diliyorum Rıfat Ilgaz. İnanılır gibi değil.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Ulvi Uras Tiyatrosu Hababam sınıfını sahnelemeye başladı. O dönem halktan büyük ilgi gören Hababam Sınıfı tiyatroda sahnelenmesinden tam dokuz yıl sonra beyaz perdeye aktarıldı. Arzu filmin çekirdek oyuncu kadrosu dışında gazete ilanıyla oyuncular arandı.
Adın ne?
Güdük hocam. Güdük Necmi derler bana. <laughs>
Soyadın yok mu oğlum?
Ee, soyadım... Neydi benim soyadım be?
Yüzün üzerinde müracaat oldu. Kartal Tibet'le birlikte bu yüz yüz yirmi kişiyi işte ilk elemesini yaptık. Sonunda kırka kadar falan indirdik zannediyorum. Ertem abi bu kırk kişiyi götürdük, koyduk önüne. Ertem abi de bunların içinden yirmi iki tanesini seçti.
Sırama gene ot koymuş Güdük Necmi.
Ee, ne olmuş?
Bana şey demek istiyor.
Ne demek istiyor?
İnek demek istiyor hocam.
İnek Şaban değil mi senin adın?
Hababam sınıfının bu kadar samimi olmasının sebebi ise Ertem Eğilmez'in oyunculara gerçek okul havasını yaşatmasıydı.
Yani ben orada bir kopya çekme sahnesini yaşamıyordum. Yapıyordum zaten. Yani talebelik hayatımda da yapıyordum.
Biz futbol oynardık, voleybol oynardık. Nasıl bir sınıfı boş bırakırsanız bahçede neler yaparlarsa hepsini yapardık. Zaten o havayı bize yaşatırdı. Ertem Bey ondan sonra bizi çekime alırdı.
Sıkı dur ulan güdük, belini kıracağım.
Atla o inek, senin keyfini mi bekleyeceğiz burada?
Dikkat edin arkadaşlar, şimdi güdük ölecek.
Uçan inek geliyor arkadaşlar, dikkat edin.
İlk Hababam Sınıfı bin dokuz yüz yetmiş beş yılı sonlarında vizyona girdi. Film tam yirmi altı hafta boyunca vizyonda kalarak seyirciden büyük ilgi gördü. Hababam sınıfının ardından Hababam Sınıfı sınıfta kaldı, Hababam Sınıfı uyanıyor, Hababam Sınıfı tatilde, Hababam Sınıfı dokuz doğuruyor ve Hababam Sınıfı Güle Güle isimli serinin devam filmleri çekildi.
Kalkmıyor.
Kaldır.
Kalkmıyor.
Kaldır.
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Ne mutlu bana ki ben bu filmin içinde olmuşum ve bu filmde oynamışım. O yüzden Hababam Sınıfı benim bütün e, filmcilik hayatımın içinde en başa oturan filmdir.
Kış geliyor, ört hocam, yorgan yorgan üstüne.
Otur, haddini bilmez münafık, rezil!
Hoca doğru söylüyor. E, sen rezilsin.